I've never seen this, something like this. What the heck? I never seen this. Exit. Exit. Hey.
Kimberly.
Geldik. Evet, yolculuğumuzun ilk yarısı bitti. Ama şimdi sizlere Boise'nin nasıl bir yer olduğunu göstereceğiz. Ben de bilmiyordum. Ben de bilmiyorum. Ben de öğreneceğim sizle beraber. Bu işin de güzelliği o. Anı yapmak için, macera olsun diye böyle bir şeye atıldık kankalar. Yani geriye dönüp baktığımızda bunu da yaptık demek için bunu yaptık. Çok güzel motor, çok eğlenceli motor. Pek fazla basamadım, basmadım açıkçası. Çünkü bundan ne polislerden kaçılır ne bir şey yapılır abi. Biraz çok rüzgarı hisseden bir motor. I've never seen this, something like this. What the heck? I never seen this.
Yeah, it's new July. We got
Well, I live in Vegas, but damn. When was this released for you guys?
them this year, so August.
Wow.
August.
Is this stick shift?
No.
<laughs> This is sick.
It's fun. It's fun to drive.
Bro, that's so crazy. You got nobody's getting away.
No.
<laughs> Well, you have a nice day. Good thing I wasn't speeding.
Yeah.
This is an Idaho thing?
Yep.
Oh my gosh.
Yeah, there's 8 of them in the state.
There's 8?
Yeah.
Oh my God, this is sick. Can you rev it? <laughs> Can you rev it?
Is that? Yeah.
<laughs>
It's fun.
Oh man, you have fun. Drive safe.
You too. Have a good day.
<laughs> You too. Oh my gosh, this is crazy. <laughs> Brembo brakes? What?
Crazy, bro. I lived here all my life.
That's crazy. Bro, you guys do it different here, huh? To Idaho.
That's the first one, brother, I've seen.
He said there's 8 of them.
They don't drive those usually.
Damn.
They usually drive the Dodge Chargers, brother. I had to get a picture of that. That's the first.
Oh my gosh. That's awesome. Damn.
Şey diyor, kimse bizden kaçamaz diyor ya dersin. Yarış motoru çok rahat kaçar da neyse. Çok güzeldi bu ama. Çok güzel bir şey. O acayip bir şey ya. Küçük fotoğrafını çekiyorum. Evet. <laughs> What the fuck? That's crazy. That's wild. Drag yarışçısı falan sandım. Öyle bir arabaya benziyordu ya. Bir dakika, bunu doldurmadan önce çiş yapmam lazım. Ben başlarım böyle işe. Çiş yeri nerede lan burada? Vay be. Boise ya. Hayda ha. Vay anasını ya. Is there a restroom inside, boss?
Yeah, there's a restroom.
Thank you.
Yeah, if you go through the front doors right there, and just go down to your right, it'll be to your left.
Thank you, man. Ya bu da konuşuyor güzel güzel. Anlatıyorlar. Yarışa davet etseydim keşke polisi. <laughs> Anasının gözüne bak sen ya. Komediye bak ya. 8 tane varmış eyalette. Polis çok tatlı bir şey ama. Yani öyle ceza yazacak tipe benzemiyor açıkçası. Kimse kaçamaz. Kimse kaçamaz sizden, gaza geldi ya, kimse kaçamaz herhalde diye. Ulan sen de yarış motorunun karşısında gel bakalım ne olacak. Abicim çiş yeri nerede? Ay dallarım şişti derler ya o şekilde. Güneş batıyormuş lan. Güneş batmadan gitmemiz lazım. Oo, bu çok ucuz lan. Vegas'tan ucuz abi, niye? Texas'ta şey. Benzin rafinerileri. Nasıl Vegas'tan ucuz oluyor? Ben onu anlamış değilim ya. Çok ucuz bu. Bakın bu gördüğünüz şeyden yapılıyormuş.
You could be saving money on every gallon of fuel you pump.
Böyle atık benzinlerden falan acayip bir şekilde yapıyorlar.
Join the Adventure Club via Maverick.com or the Maverick app.
Nasıl bir şey yapıyorlar bilmiyorum.
Yeah, I'm sorry. Exit. Exit. What's your name?
Kimberly.
What is it?
Kimberly.
Kimberly. Boise! Boise, Boise, Boise. Geldik Boise'ye. İlk bacağımız bitti. İkinci bacağı 9 saat kalacak. Ama abi çok yoruldum. Yorulmanın dışında geç geldim. Zamanlamayı geç yaptım. Adamlar dedi ki 1 saat geriden geliyor dedi bunlar. Hayır abi, 1 saat ileriden geliyor. Şu anda 6'yı gösteriyor saat. 6 diyor. 6 yani 5 olacağını düşünmüştüm ama yok, yanlış bir şey var. River denilen yere geldim de. Aha, burası herhalde galiba. Evet, burası. Burası da en ünlü parklarıymış bunların. Koskocaman park, bak çocuk koşuyor, yüzüyor falan. Bu river'ları ünlü river'ları. Snake River diyorlar aynı zamanda galiba. Bütün bu şehrin ortasından böyle geçiyor. Çok güzel bir river. Güzel de manzara yakalamışız açıkçası. Güzel zamanlama gelmişiz. Şimdi Boise'ye gideceğiz. Boise State University'ye gideceğiz ama BOİSE'deyiz kankalar. Gördüğünüz kadarıyla.
Çok güzel. Gerçekten. Burada böyle çay içilmelik. Sevdiklerinde takılmalık. Çok güzel bir ortam kurmuşlar buraya. Ben çok beğendim. Güneş batımı buradan çok güzel izlenir. Daha geç kalmadan bir de üniversiteye bakalım. Sonra ben buraya tek başıma gelirim. Keşke erken gelseymişim. Salak salak. Hakikaten yanlış yapmışım. Hakikaten yanlış yapmışım. Ne kadar güzel manzara. Anasını satayım. Durun bir de Boise Üniversitesi'ne gidelim. Şurada güzel bir aslında manzaralı güneş batımı çok güzelmiş bugün. Baksanıza şurada çok güzel güneş batımı var. Evet. Okula geldik. Orada güzel bir bina var. Nedir bilmiyorum. Okul burası galiba. Yanlış mıyım? Aynen. Boise okulu burası. Ben de ilk defa görüyorum sizle beraber. Okula bak abi. İşte bunlar masko şeyi. Logosu bunlar. Welcome to Boise State. Vay vay vay. Adamlara bak. Polis istasyonu var lan üniversitenin. Üniversitenin polis istasyonu var. Garaj. Vay be. Dormlar galiba burası. Aynen dormlar buralar. Öğrencilerin kaldığı yerler. Herkeste bisiklet var anlaşılan. Vay be. Brady. Okulun büyüklüğünü ne yapacağız yalnız ya? Yani motorla geziyorum şu an. Okul, bunların hepsi okul binası ha. Kimim lan? Uzunlar mı yanıyor bende de? Nedir arkadaş? Dur abi şöyle çekeyim hemen. Allah. Hakikaten ben uzunları mı yapmışım? Ne yapmışım abi? Yo. LED ya. LED ya o yüzden. Oh shit. Eyvah. Burası da garaj abi. İnanılır gibi değil ya. Yani kolej, burası zaten kolej şehri abi. Adamların bitmiyor şeyi. Koleji bitmiyor. Ben şimdi geçeceğim buradan çünkü ışık anasını satayım hadi ya. Hadi ben geçiyorum. Dayanamam ben. Bekleyemem.
Oo, B yazıyor orada bak. Oğlum bunun futbol stadyumu falan nasıldır acaba bu okulun ya? Bir de onu düşünsenize siz. Vay anasının gözü, vay anasının gözü. Sen öyle geçersen zank diye çarparım sana. O bu da gymleri abi. Gymlerine bakın adamların. Çok iyi gym. Vay anasını be. Burası ne? Research, Materials Research. Araştırma binası. Oho, aha arenaları da orada. Extra Mile Arena abi. Oha, futbol stadyumuna bakın. Orada arena var basketbol için. Extra Mile yazıyor görüyorsanız. Futbol stadyumu. Burada da başka bir research var. Futbol stadyumuna bakın. Yok böyle bir şey. Orada da basket sahası. Yok böyle bir şey. Nasıl olabilir ya? Nasıl yapıyorsunuz böyle bir şeyi ya? Bu ne? Alumni and Friends. Buradan mezun olanlar buraya geliyor. Çok iyi okul ya. Nehir nerede kaldı ya? Nehri geçtik mi? Vay anasının gözü be. Okul devam ediyor. Böyle devam ediyor. Şuraya bak. Bu üniversitenin futbol sahası nedir? Nedir abi? Is there a place on campus where I can see the river, get close to the river or no?
Yeah, on the green belt. It's
Oh, that's a park?
there's a green belt. There's like a path down to the river.
Okay.
It's over by the like Taylor Hall.
It's like right there.
It's like over that way.
No.
Okay. Ne dediler anlamadım ki. Nereden gidiyor? Allah Allah. Nasıl? Ne yaptınız bize ya? Yardımcı olacaklarına köstek oldular anasını satayım. Bir saatten sonra bedava değil midir ki abi zaten bunların şeyi? Galiba buldum ben. Kendime tek başıma buldum galiba. Buraya motorla çıkmam yasak galiba.
River mı lan burası? Aa, River işte. River'ı buldum. Tamam. Tamam, ben şuraya bir yere park edeyim. Dur. Şuraya park edeyim ben. Is this the closest place to like get close to the river on campus, you think, brother?
I'm not sure. I'm actually, yeah, I don't know.
Well, we'll for the
Just the river. I guess maybe this is close, huh?
Yeah, I'm pretty sure if you just go that way, you'll run into it.
Thank you.
Have me falling to the ground like a king without a crown. Whoa. Why you make it hard? Don't let me down. You might as well be lost, but I'm found. I'm waiting for your love. You just keep me hanging on. And I deserve to stay. And I'll find my way. Just know you're not alone, 'cause I'm your home. I wanna be with you always now. You're not alone, 'cause I'm your home. Whoa. In the dark we fight, you take the wrong and you make it right. Like a firefly, you're glowing at night. So don't make it hard, don't let me go. I wanna hold you tight when you're cold. I'm waiting for your love, you just keep me hanging on. I deserve to stay, and I will find my way. I will find my way.
İşte burası Boise'nin şehri. Downtown'a iniyoruz. Herkesin takıldığı yere iniyoruz. Yağmur yağıyor biraz. Hava soğuk. Ama sabah daha soğuk olacak. O yüzden gezdik gezdik şimdi.
Benim anladığım kadarıyla burası. Benim anladığım kadarıyla buralar kankalar. Buralarda barlar var falan filan. Gördüğünüz kadarıyla sağda barlar var. Burası downtown'ları. Güzel. Barlarda takılmayacağım. Elime eldiven almaya gideceğim. Eldiven alacağım. Bir tane daha eldiven alacağım üstüne. Çünkü çok güzel yer ya. Neymiş burası ya? Düz gidelim bakalım. Neymiş bakalım bu? Ne neymiş? Burası nedir ya? Bu building'in nedir? Bu building ne? Dur şimdi çok şıklık yapacağım, izleyin. What building is this?
The Boise Capitol building.
Oh wow. Thank you. Boise Capitol Building. Böyle çok güzel bir yer. Ama ben şimdi dediğim gibi şey almam lazım. Eldiven abi. Wow. This is cool too, huh? Güzel lan, sizlere de güzel yerler buluyorum ha. Motorcu musun sen ya? Şu yalnız şey yaptık ya. Photoshoot yaptık ya. Sola dön dedi.
Bak şimdi izle. What is this? Hold on, hold on, hold on.
You're good.
I gotta hear this one. Oh my god. What is this thing?
It's a bike bar, so people will come on and pedal. There's no alcohol on board, but we like drive them around to different bars and stuff.
Oh, this is cool.
Yeah, you guys should come on, get like a bunch of your friends or whatever, family.
Yeah, I'll try next time I'm in Boise.
Yeah, it's like 300 for 2 hours, and up to 15 people can come. So when you split it, it's like less than $20 a person.
That's so cool. This is nice.
Yeah, it's a lot of fun. Do it.
That's cool.
Just look us up, Boise Bike Bar.
Okay.
Yeah.
Who started this? Students?
It started here 15 years ago. Yeah.
Wow. I live in Vegas. I never seen this.
Oh, this would go. I don't even know if this would be safe in Vegas. We'd be like, fuck people over.
<laughs> Yeah, all right. You take care.
Yeah, thanks for chatting.
Yeah, of course. Çok elimi çok sıktı ama ya ben çok elim donuyordu yani. Elimin donmasını istemiyorum. Yarın daha soğuk olacak çünkü. Okay. Let's do this. So cold. I gotta hit the road to Vegas.
Oh.
Ya ben böyle bir oda görmedim arkadaşlar, kankalar. Bu yüzden unsatisfied gear, aha. Yataktan sinek çıktı. Bu yüzden abi nerede lan o sinek? Hayatımda kaldığım ikinci en kötü oda. Bir tane de şeyde kalmıştım. New York'ta. Abi neyse dur anlatayım size olayı. Aşağı geldim. Front desk'te adam yok. Yarım saat bekledim. Ulan zaten kafam atık. Yani kafam atık dediğim. Allah kahretmesin.